Alo? Evet patron, bana söylediğin yere sonunda ulaştım. Ama burada bir şey göremiyorum. Ağaçlardan başka bir şey yok. İstersen etrafa bakayım. Belki bir şey bulurum.
Peki tamam. Gözünü dört aç. Yardım etmeye yanına gelebilirdim. Birlikte arardık ama Riddhima'nın kutuyu çalacağına dair şüphelerim var. Kasanın şifresini öğrenmek istiyor. Bütün bu oyunları neden planlıyor çok iyi biliyorum Angre. Neyse tamam. Sen dediğimi yap.
Tabii patron, bir şey bulursam haber veririm.
Çık dışarı Aryan. Odamdan defol. Sesini duymak bile istemiyorum.
Daha kaç kez özür dilemem gerekiyor? Yanlış kişiye kızıyorsun. Asıl suçlu Vansh. Silah sahte mermiyi o koymuş. Bu yüzden sahte Riddhima'yı öldüremedik.
Ne? Ne demek istiyorsun?
Demek istediğim, hatırlarsan o gün herkesin önünde haykırıyordum. Tek bir Riddhima var. Vansh herkesi kandırdı.
Vanş'ı bulmam gerekiyor. A Aryan, Vanş'ı gördün mü? Ee, onunla bir şey konuşmalıyım.
Vansh, Vansh, Vansh! Vansh'ı görüp de ben de göremediğin şey ne? Söyle bana, söyle! Sana Vansh'tan daha iyi bir şekilde yardım edebilirim. Ne istiyorsun? Söyle!
Senin sorunun ne Aryan? Bırak beni.
Söyle! Vansh'ını mı bulacaksın?
Kes sesini. Bırak beni.
Ona ne söyleyeceksin? Bana söyle.
Bıraksana.
Söyle hadi!
Bırak beni.
Ne yaptım ben böyle? Kiara, gerçekten çok üzgünüm. Ne yaptığımı bilmiyorum. Kendimi kaybettim ve bunu yapmak istemedim.
Çık buradan.
Lütfen özür diliyorum. Affet beni, yalvarıyorum.
Yeter. Ah!
İyi misin?
Sırtında dövme mi var senin?
Dövme?
Evet, sırtında.
Ama ben asla...
Tamam, e, gitmem gerekiyor. Affedersin.
Peki.
Senden tekrar özür diliyorum.
Tamam, sorun değil. Bu dövmeyi kara kutuyu bana verdiğinde yaptırmış olmalıyım. Bunun anlamı bu dövme ve kara kutu birbirine bağlı.
Kimse var mı? Merhaba. Kimse var mı? Affedersiniz.
Hey! Dur. Ne işin var burada? Sen kimsin ve ne istiyorsun?
Ee, su, e, suyum bitti. Biraz su verir misin?
Ormanda ne yapıyorsun?
Ben gezginim. Yürüyüş yapıyorum.
Yürüyüş yapıyorsun ama suyun yok.
Vardı ama bitti işte. Hava çok sıcak. Su verir misin?
Neden içeri bakıyorsun?
Hayır, aslında ben e, bu kulübeyi kim ormana inşa etti merak ettim.
Bu benim kulübem. Burada avcılık yapıyorum.
Oo, avcı mısın?
Evet, ne oldu?
Hayır, e, lütfen sadece biraz su ver.
Peki. Burada dur ve içeri girme. İşte suyun.
Teşekkür ederim.
Şimdi git. Bu yoldan düz devam et.
Önce biraz su içeyim. Bayağı susadım. Bu ses...
Farkındaysan ormandayız. Burada hep ses olur. Hadi git.
Tamam, e, sandım ki ses içeriden geldi.
İçeride köpekler var. Onların sesidir. Git artık, zamanımı harcama.
Teşekkür ederim.
Alo hanımefendi.
<clears throat> Skondrel, seni bağışlamayacağım. Riddhima'nın köpeği. Seni parçalayıp Riddhima'ya yedireceğim. Bunu yapmazsam ismimi değiştiririm.
Adın ne?
Seni öldüreceğim. Riddhima! Beni daha ne kadar burada tutacaksın? İkinizi de bağışlamayacağım. Riddhima! Beni şimdiden öldür. Korkak! Öldür beni! Öldürsene!
Konuşmamak sana daha çok yakışıyor. Anladın mı?
Hı?
Hey, ne yapıyorsun? Ölmek için acelen mi var? Hanımefendi söyleyene kadar ölmemen gerekiyor. Anladın mı? Sus!
Hadi Riddhima, yap şunu, al o kutuyu. Yoksa kasa kapanacak. Al ve git, planını bilmek istiyorum.
Alo? Ne? Kabir, çabuk söyle. Tamam. Dinle. Beni iyice dinle, tamam mı?
Siyah?
Anne Elma?
Bu nasıl bir kıyafet böyle? Ah. Diğer küpen nerede?
Bilmiyorum. Buralarda bir yerde olmalı.
Siya, sen nasıl konuşuyorsun böyle? Bu evde bir daha asla böyle konuşma. Özür dile. Özür dile dedim.
Özür dilerim.
Dün gece neredeydin?
Evdeydim babaanne. Nerede olacaktım ki?
Terbiyesiz olman yetmedi, bir de yalancı mı oldun?
İnan bana yenge, dün evdeydim.
Siyah, tamamen değişmişsin. Konuşma şeklin, giyiniş tarzın.
Ne olmuş yani? Ben artık küçük bir kız değilim.
Hala küçük bir kızsın. Büyümüş gibi davranmaya çalışma. Anupriya, ben söyleyene kadar bu kız evden asla çıkmayacak.
Bu adil değil babaanne.
Kıyafetini değiştir.
Ben artık çocuk değilim. Bana emir veremezsiniz siz.
Sana bir şey söyledim. Git. Hep İşani'nin yüzünden böyle olduğunu düşünürdüm. Ama İşani evlendikten sonra çok değişti.
Bu kızın aklına kim giriyor?
Kim olacak Çançal? Riddhima. Tüm bu olanlardan Riddhima sorumlu.
Haklısın anne.
Ne avcısı? Ne diyorsun sen Angri? Anlamıyorum. Ne oldu orada? Kim seni durdurdu? Anlat.
Dinle patron. Adım gibi eminim. O bir korumaydı. Ama kendine avcı deyip bence yalan söylüyor. Ve içeriden de sesler duydum. Kesin içeride birileri var. Ayrıldığımda aceleyle birini aradı patron.
Kimi? Kimi aradı? Kiminle konuştuğunu duydun mu?
Hayır patron, ses net değildi. Ama evet hanımefendi dedi.
Alo. Ne?
Ne yap et, içeri gir. Bu sefer önden değil, arkadan gir, tamam mı?
Tamam patron. O iş bende.
İçeride kim var bilmek istiyorum.
Seni kim durdurabilir ki? Bu haksızlık.
İşani, babaanneme gece dışarıda olduğumu kim söyledi? Onu bulmalıyız.
Siyah, sence kim olabilir? Riddhima tabii ki. Kesin o yaptı. Her şeye burnunu sokuyor.
Ama neden yapsın?
Siyah, onu korumayı artık bırak. O çok zeki. İyi gibi davranıyor ama arkadan bıçaklıyor, anlamıyor musun? Sana yaptıklarından sonra onu gördüğün an bu yaptıklarının hesabını sor. Sakın geri adım atma, ağzına geleni söyle. Tamam mı? Şu haline bak, benim güzel kardeşim ağlayarak güzelim makyajını da mahvettin. Bir dahaki sefere su geçirmez olandan kullan, tamam mı?
Ama İşani, kimle savaşacağım? Herkes beni azarlıyor ve durduruyor. Eğer böyle devam ederse Vyom'la görüşemem.
Siyah, gel hadi. Otur. Söylesene, Vansh ve Riddhima istediklerini yaparken, aşklarını yaşarken kimden izin aldılar, ha? Aryan kız arkadaşını bu eve getirdiğinde kimden izin aldı Siyah, söylesene.
Siyah, Vyom'u seviyor musun? İşte o zaman kimsenin iznine ihtiyacın yok. Sakın kendini kasma. Bırak dünya kötü olsun. Sen aşkına kavuşacaksın, tamam mı? Ve görelim bakalım. Diğerleri ve Riddhima ne yapacak?
Sağ ol İşani. Beni sadece sen anlıyorsun.
Her zaman yanındayım.
Nereye gitti? Riddhima? Riddhima banyoda mısın? Vay canına. Nereye gidiyor?
İçeri girmeliyim. Hem de hemen. Kapıdan girersem bekçi beni görüp zamanımı boşa harcayabilir. Arkadan girmeliyim. İçeri girmenin tek yolu bu.
Eczane mi? Eve geri döndü. Ops. Nişanlaman yanlış.
Bence değil. Ben öyle düşünüyorum.
İlginç. Çok ilginç. Biliyor musun, bu oyunu seviyorum izninle. Atabilir miyim?
Elbette, neden olmasın? Tabii ki atabilirsin.
Biliyorum ama dışarı çıktım.
Sen... Sen de dışarıdan geldin.
Evet, çünkü toplantım vardı.
Ben eczaneye gittim.
Eczaneye mi? Ne oldu?
Baş ağrısı, dolapta hiç ilaç yoktu. O yüzden çıktım.
Öyle mi?
Vay canına. İyi atış. Fena değil.
Sağ ol. Bana söylemeliydin. Ben ilaçları alırdım.
Ama toplantıdaydın. Değil mi Vansh?
Fena değil.
Bence de. İyi nişan alırım.
Nişan almada çok iyisin tatlım. Ama sorun şu ki hedeften çok uzaktasın.
Tam isabet.
Bilirsin, ben senin yanındayken atışların cidden mükemmel oluyor.
Aslında sen benimle birlikteyken dikkatim hiç dağılmıyor. Hedefime odaklanabiliyorum.
Bu arada baş ağrın nasıl?
Ne?
Baş ağrın, eczaneye gitmiştin ya.
Aa, şu an daha iyiyim. İlaç ağrımı biraz aldı.
Benim sayemde olabilir mi?
Hmm, telefon.
Alo? Evet, bendim.
Alo hanımefendi.
İlacı eczaneden almayı unutma. Anladın mı beni?
Tamam efendim.
<clears throat> Vansh,
Vansh, burada ne oluyor böyle?
Ne oldu babaanne?
Öncesinde evdeki tek sorun saygıyla ilgiliydi. Ama şimdi sıra huzurumuza geldi oğlum.
Sorun ne babaanne?
Siyah evimizin en masum çocuğuydu biliyorsun Vansh. Ama büyüdükçe tavırları değişmeye başladı. Onu hiç tanıyamıyorum. Her şeye bir cevabı var. Babaannesine hiç saygısı kalmamış.
Onunla konuşurum baba.
Sen konuşunca ne olacak sanıyorsun Vansh? Birkaç gün sessiz kalacak. Ama sonra tekrar aynı şeyleri yapacak biliyorsun. Farkında mısın? Tüm bunların arkasındaki sebep kim ve nerede hiç düşündün mü? Burada, bu odada.
Anlamadım.
Senin karın oğlum, Riddhima. Onun yüzünden Siyah bu hale geldi.
Ben ne yaptım babaanne?
Yeni evlenip bu eve geldiğinde aileye sanki şeker gibi iyice karıştı. Ama herkesin kalbini zehirlemesi fazla zamanını almadı.
Lütfen söyle babaanne, ben ne yaptım söyle.
Vansh, ona söyle. Torunuma karışıp onun hayatını mahvetmeyi artık bıraksın.
Ben bir şey yapmadım babaanne.
Bu evde yaşayanlara biraz huzur versin yeter artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.